Aa öbürü çıkıyor bak, çıkıyor çıkıyor bak.
Çok yavaş çıkıyor.
Bu yavaş çekmiyor, normalde hızlı gidiyor.
<laughs> Oğlum bu hep sola ya da sağa gidiyor.
Sağ dışı çıkarsa ne oluyor?
Sağ.
Yeniliyor.
Eleniyor kanka.
Baksana oğlum bu dümdüz gidiyor.
Diskalifiye oluyor.
Gidiyor bu bak.
<laughs> Onu
<laughs>
Patikasından ayrılıyor.
Hoca'dan aldım. Öbürünü bahçeden getirdim.
Oğlum iyice heyecanlandı yarış.
Beraberlik var.
<laughs> Aradaki farkı koyuyorlar.
Bitişe doğru gidiyor.
<laughs>
Oğlum çapraz oldu lan.
Şunu düzeltin ya.
Keşke çapraz çizseydik. Dur ellemeyelim boşver.
Aa o da çıkmıyor.
Oğlum çapraz. <laughs> Bitiş yazı şurada ya, oraya gidiyorlar.
Bu yeniyor. <laughs> Keşke çapraz çizseydik.
O tarafa var lan iki tane daha.
Bir saate
O ne adam öyle. Oğlum çiftlik kurduk şuraya baksana, marul falan var.
Baba abi.
Hadi daha hangisi yenecek?
Sağda geçen kazanıyor, o da sol bende.
Oğlum şu Tokyo müziğini açsana.
Ezan okunuyor lan.
Hadi ya. <laughs> Arkaya Tokyo'nun müziğini koydular.
Ezan bittiyse Tokyo'yu açacağım. Bak ben işaret.
Evet bu kolay yönden kazandı. <laughs> Kazanacak şimdi.
Piçlik yapıyor.
Yanaştığı gibi kazanacak, dur. Evet.
Gidiyorlar mı lan?
Hadi gidelim hadi. Diğer yarışı kazanan belli olmuyor.
Oğlum o tersten gidiyor, tersten.
Ya oğlum bir anda değiştirdi, şerit değişti. Sıfır çizdi. Aa yine dönüyor. Baba döndür döndür geri dönüyor.
Aa drift atıyor oğlum bu.
Ma Lap 2.
Oğlum kaçmaya çalışıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Fark etmiyor, sikmeye geliyor.
Bak İlyas şunları çevir şöyle koy aynı hizaya.
Yok yok dur. Geri dönme var oğlum. İleri gidiyor bir daha geri dönüyor. Ellemeyin oğlum. Tamam bu kazandı bu gay.
Lastik izlerine bak.
<laughs> Lastik izleri var.
Gözlere bak amına koyayım.
Tamam bu küçük olan kazandı şu.
Alttan bir tane tekme düşüyor.
Bu da kaybetti, hala koşuyor.
Aha oraya.